Haftanın ilk gününden mutlu akşamlar değerli izleyenler. 18 Eylül Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. İlk haberimizi muhabirlerimizden Sinan Cin'in yapmış olduğu ev sahibi ve arabuluculuk haberiyle başlayacağım. Ev sahipleriyle kiracılar arasında yaşanan uyuşmazlıklarla ilgili zorunlu arabuluculuk dönemi başladı. Zorunlu arabuluculuğun bir çözüm noktası olacağı ise merak ediliyor. Konuyla ilgili Avukat Furkan Boz konuyla alakalı açıklamalarda bulundu.
Arabuluculuk bir özel hukuk uyuşmazlığında tarafların seçtikleri kendi özgür iradeleriyle bir üçüncü kişi, tarafsız bir üçüncü kişinin hakem sıfatıyla biz buna arabulucu diyoruz, seçtikleri kişilerdir. Arabulucular
Enflasyon ve dolardaki yükselmeler ev sahiplerinin kiralara zam yapmasına neden oluyor.
İhtiyari arabuluculuk olarak karşımıza çıkmaktadır. Önceden ev sahibiyle kiracı arasında bir uyuşmazlık olduğunda insanlar direkt dava yoluna giderdi. 1 Eylül 2023 tarihi itibariyle zorunlu arabuluculuk müessesesi hizmeti
Kira artış oranı yetkili kişiler tarafından bir yıllığına %25 ile sınırlandırılsa da ev sahiplerinin büyük çoğunluğu bu düzenlemeye uymayarak %25'in üzerinde artış yaptığı biliniyor.
Arabulucuya gitme şartı getirildi. Burada kiracı ve ev sahibi herhangi bir uyuşmazlık arasında dava açmadan direkt daha hızlı, daha dostane bir çözüm yöntemi olarak
Konut kiralarındaki yüksek artışlar, kiracılar ile ev sahipleri arasında anlaşmazlığa neden olurken bu da dava sayılarının artmasına sebebiyet veriyor.
İster ev sahibi, ikisi de birbirinden bağımsız olarak arabulucuya gidebilirler. Yani süreç henüz çok yeni, çok taze. Daha Eylül ayı içerisindeyiz.
Zorunlu arabuluculuk yöntemiyle bu sorunun önüne geçilmek hedefleniyor.
5000'in üzerinde bir kira uyuşmazlık dosyaları mevcut. Biz daha öncesinde iş hukuku, ticaret hukuku ve tüketici hukuklarında arabuluculuk yaptığımız zaman Arabuluculuk Daire Başkanlığı ve Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı istatistiklere göre arabuluculukta
İcra ve İflas Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Bir dosyanın mahkeme yargıya intikal etmeden çözüme kavuşacağını öngörüyoruz. Malum son yıllarda Türkiye'nin şartlarında kira oranları fahiş yükseltmekte. Her ne kadar
O alınan yeni kararların içinde zorunlu arabuluculuk da yer alıyor.
ne de kiracı tatmin etmemekte. Dolayısıyla ev sahipleri kendilerince haklı olarak kira oranlarını bazen %25 değil de %100'lere, %200'lere kadar artış oranını getirebilmekte.
Kira uyuşmazlıklarında zorunlu arabuluculuk 1 Eylül itibariyle zorunlu hale getirildi.
Şahıslar bir yıllık bir sözleşme yapmışlar aralarında. Fakat kiracı devam ettirmek durumunda kalır bunu. Sözleşmenin feshi veya tahliye davaları veya kiranın uyarlanması ve kiranın tespiti gibi davalarında bu uyuşmazlıklarda zorunlu arabulucuya girecekler. Arabuluculuk müessesesi insanlar bir hukuki bir problem.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kentteki yeşil alan miktarını arttırmaya devam ediyor. Ekipler Akabe Mesire alanındaki çalışmaları büyük ölçüde tamamladı. Mesire alanı vatandaşların sosyal aktiviteleri için de yeni bir alternatif olacak.
Bölgeye 100 bin metrekare nitelikli aktif yeşil alan kazandırılacak olan Akabe Mesire alanında 60 araçlık otopark, yürüyüş yolu, çocuk oyun grupları, oturma grupları, kauçuk zemin oyun alanı, kuleli çocuk oyun grubu, 75 metrekare kauçuk zeminli fitness ve spor alanı ile idare binasının yanı sıra çeşmeler ve kamelyalar yer alıyor. Alanın güvenliği için de güvenlik kameraları sürekli kayıtta olacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı koordinesinde sürdürülen çalışmalar kapsamında Akabe Mesire alanında oyun gruplarının, kamelyaların ve fitness aletlerinin montajı yapılırken çimlendirme çalışmaları da titizlikle yürütülüyor. Şanlıurfa'da vatandaşların nefes alabileceği yeni yeşil alanların sayısını her geçen gün artıran Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi plan ve program dahilinde daha yeşil bir Şanlıurfa oluşturmak ve gelecek nesillere aktarmak üzere çalışmalarını sürdürüyor.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahallelerde deforme olmuş yolları sathi asfalt kaplama ile yenileyerek kış aylarını hazırlıyor.
Karaköprü Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri, ilçeye bağlı kırsal yerleşkelerde kış ayları öncesi yol yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Beğendik, Ergün mahallesinde vatandaşların yenilenmiş yollarda sıkıntısız bir şekilde seyahat edebilmesi için köy içi yollarda sathi asfalt kaplama işlemi gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla merkezde olduğu gibi kırsalda da yol seferberliği sürdürülürken, kış ayları öncesi kırsalda yolu sorunlu olan mahallelerde yol yenileme çalışmasıyla çamur sorunu yaşanmasının önüne geçiliyor.
Metin Baydil Belediye Başkanımızın bize yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şu an yollarımız hepsi asfalt yapıldı ve yapılıyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Biz de çok
Başkan Metin Baydilli, kırsal mahallelerde yol yenileme çalışmalarının aralıksız devam ettiğini belirterek, kırsal mahallelerimizde yol sıkıntısı yaşanmaması için köy içi ve köyler arası bağlantı oluşturan yollarda sathi asfalt kaplama işlemiyle yolları yeniliyoruz, dedi.
Haliliye Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla çocuklara hem teorik hem de uygulamalı eğitimler veriyor. Polis ekipleri tarafından da verilen eğitimle miniklere trafik kuralları öğretiliyor.
Tamam, daha iyi, bu kadar anlatılmaz. Emniyet kemeri takıyoruz değil mi? Tamam. Hadi geç bakalım. Buraya iyi bakın.
Haliliye Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda eğitimler yeniden başladı.
Biliyorum Şener, çok hırpalandın ama bu kez farklı.
Zor kısmı geride kaldı.
Dar. Biz nerede oyun oynamamız lazım?
Şanlıurfa Valiliği koordinesinde Haliliye Belediyesi, İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde eğitimlerin verildiği Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda, 2023-2024 eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte yeniden eğitimler veriliyor.
Biraz kaldırımın öbür tarafa gel. Ya geç.
Haliliye Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle ilçe genelindeki tüm okullarda periyodik olarak verilen eğitimlerde miniklere hem teorik hem de uygulamalı olarak trafik kuralları ve yaya öncelikleri anlatılıyor. Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda görevli trafik polisleri tarafından eğitim verilen miniklere, başta yayaların dikkat etmesi gereken kurallar olmak üzere trafik levhaları, trafik ışıkları ve trafik tabelaların kullanım ile anlamları öğretiliyor.
Çok güzel eğlendik. Yaya geçitlerini öğrendik. Önce sağımıza solumuza.
Eğitimlerin yeniden başlamasıyla yaya geçitleri, yaya üst geçidi ve kavşakların olduğu Çocuk Trafik Parkı'nda tüm kuralları teorik ve uygulamalı olarak öğrenen öğrenciler, kendileri için Haliliye Belediyesi tarafından hazırlanan akülü araçlara da binerek, aynı zamanda sürücülük deneyimi yaşıyor.
Ediyorum. Araba sürdük. Sağımıza solumuza bakmayı, ışıkları öğrendik. Yayaları öğrendik. Ak geçit.
Dur. Bir dakika.
Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip ilçesi Eyyubiye'de, bugüne kadar yüzlerce gencin üniversite hayallerini gerçeğe dönüştüren sınav hazırlık merkezleri ve kitap otaklarında, 2023
Eyyubiye Belediyesi'nin sağladığı imkanlarla özel dershane kalitesinde üniversiteye hazırlık kurslarının da verildiği sınav hazırlık merkezleri ve kitap otaklarında seviye belirleme sınavı yapıldı.
2024 eğitim öğretim döneminde büyük bir heyecan yaşanacak. 12'ler ve Yenice sınav hazırlık merkezleri ile kitap otaklarındaki üniversite hazırlık kurs kayıtlarının tamamlanmasının ardından, öğrencilerin tamamı seviye belirleme sınavına katıldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un hassasiyetle üzerinde durduğu ve yakından takip ettiği sınav hazırlık merkezleri ve kitap otaklarındaki ücretsiz üniversiteye hazırlık kurslarında, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi tarafından görevlendirilen uzman öğretmenler görev yapıyor. Eğitim setleri, deneme sınavları ve tüm eğitim materyalleri Eyyubiye Belediyesi'nce sağlanan öğrencilere, çay ve internet hizmeti de ücretsiz sunuluyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi de 18 Eylül Pazartesi Urfa Değişim Gazetesi ile devam edeceğiz. Bakalım Urfa Değişim Gazetesi'nde hangi başlıklara yer verilmiş? Urfa Değişim Gazetesi muhabirlerinden Sinan Cin ve Mahmut Kaçan'ın özel haberini görüyorum. Kiracı ve ev sahibi arasındaki uyuşmazlıklarda yeni dönem zorunlu arabuluculuk çözüm noktası olabilecek mi haberine yer verilmiş. Karaköprü Belediyespor kayıpsız ilerliyor. Türkiye'de 2016'da gelişmiş ülkeler kategorisine girmiş olacak demiş Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. O habere yer verilmiş. Ceylanpınar'da PKK'lı terörist Suriye sınırında yakalandı. Siverek'te hırsızların yeni oyunu belli oldu haberine yer verilmiş. Bakan Koca uyardı, Eris varyantına dikkat. Evet değerli izleyenler, Covid-19'undan sonra şimdi de Eris varyantıyla karşı karşıyayız. Eris varyantı ise Covid-19'un mutasyona uğramış bir alt birimi diyelim. O habere yer verilmiş, sağlık haberine. Şanlıurfa'da bir ilçe hariç son 53 yılın en sıcak ayı yaşandı. Bu habere yer verilmiş. Mısır tarlasında 65 kilo esrar ele geçirildi haberine yer verilmiş. Beyaz Gül, kimsenin doğayı kirletmeye hakkı yok demiş. Projelerin büyüklüğü 55 milyar dolara ulaştığı haberine yer verilmiş ve uzmanından tuvalette cep telefonlarıyla girmeyin uyarısı. Ne yazık ki hepimiz lavabo olsun, başka yerler olsun telefonu istisnasız elimizden bırakmıyoruz ve her yere telefonla gidiyoruz. Tabii uzmanlar bu konuda da uyarıyor. Spor sayfasına baktığımızda ise Astor Enerji Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı Haçım İzol, içimizdeki Nemrudiler hüsrana uğrayacak demiş. Zafer Turan, çok top kaybı yaptık demiş ve köşe yazarlarımızdan Mehmet Karakeçili'nin sahada ne yaptığını bilmeyen Şanlıurfa Spor izliyoruz demiş.
Yaşar Aras'ın ise Kötü Oyun köşe yazısı yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlükte ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.